Elazığ Belediye Başkanı Şahin ŞERİFOĞULLARI Cuma namazı sonrasında Kızılay Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan Başkan Şerifoğulları, şehrimizin bugünü ve geleceği için hizmet üretmeye devam ediyoruz dedi. Öte yandan Başkan Şerifoğulları mahalle sakinlerine kentsel dönüşümle ilgili müjde verdi. Elazığ Belediye Başkanı Şahin ŞERİFOĞULLARI mahalle mahalle gezerek vatandaşlarla bir araya geliyor ve gerçekleştirilen çalışmaları yerinde inceliyor. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları birlikte yönetim ilkesi çerçevesinde mahalle ziyaretlerini sürdürüyor. Bu kapsamda Başkan Şerifoğulları Cuma namazını Kızılay Merkez Camisi'nde kılarak vatandaşlarla bir araya geldi. Başkan Şerifoğulları, Kesrik'te yapılacak kentsel dönüşüm çalışmaları ile ilgili bilgi verdi.
Kesrik'in kentsel dönüşüm eliyle yenilenmesi, dönüşmesi noktasında yapmış olduğumuz mücadelenin farkındasınız. Biz bu mücadeleyi de kendi kendimize yola çıkarak yapmadık, sizler talep ettiniz. Depremden sonra geldiğimizde de Kesrik'te kentsel dönüşüm eliyle dönüşecek mi, buraya konut yapılacak mı diye söyleyen, soran sizlersiniz. Bizler de o gün size söz verdik. Bakanımıza söyleyeceğiz. TOKİ başkanımıza söyleyeceğiz. Kentsel dönüşümü Kesrik'te uygulayacağız diye size bir söz verdik ve sözümüzün arkasında olduk. Sizler defaten Kesrik halkı olarak geldiniz, bakanımızla görüştünüz, kentsel dönüşümü isteyen sizlerdiniz. Bugün gelmiş olduğumuz noktada Kesrik'in projesi hazırlandı. 358 konut, 12 iş yeri, ön cephede yine fazladan iş yeri yapmak kaydıyla çok güzel bir proje hazırladılar. Bulvarlar, caddeler, sokaklar, yeşil alanlar, sosyal donatı alanları olmak üzere belki Elazığ'ın en güzel projesi Kesrik'e çalışıldı ve ihalesi yapıldı. Muhtemelen pazartesi günü de müteahhite yer teslimi yapacak. Müteahhit de çalışmalarına başlayacak ve çok kısa süre içerisinde yıl sonu olmadan inşallah bitirip sizlere teslim edecek. Artık daha güvenli evlerinizde oturacaksınız. Asansörlü evlerinizde oturacaksınız. Doğal gazlı evlerinizde oturacaksınız. Seçim öncesi biz buraya geldiğimizde bizden talebiniz neydi? Biz doğal gaz istiyoruz.
Aynen.
Doğal gaz kentsel dönüşümle birlikte doğal gaz geliyor. Evleriniz daha güvenli hale geliyor. Asansörlü oluyor. Ve park alanlarıyla, sosyal donatı alanlarıyla şehrin en gözde mahallelerinden biri haline gelecek. Burada devlet bu uygulamayı yaparken devlet sizin hakkınızı yemez. Devlet sizin hakkınızı fazlasıyla teslim eder. Bu konuda rahat olun. Yani Sürsürü'de kentsel dönüşüm uygulaması yapıldı. İşte Mustafa Paşa'da yapıldı, Abdullah Paşa'da yapıldı, Rüstem Paşa'da yapıldı. Burada hem arsanıza değer biçiliyor hem üzerindeki evinize, enkazınıza değer biçilerek gerçek değeri size veriliyor. İsteyen parasını alır, İsteyen parası karşılığında bir ya da iki tane, kaç tane evi var, ev gelirse onu alır. Bunda da sınırlama yok. Sizin için güvenli saydığınız ev devlet için güvenli olmayabilir. Bunun için Mustafa Bey geçtik Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü yapmış. Şimdi bizim başkan yardımcımız konulara da vakıftır. Güvenli dediğiniz evler, sağlam dediğiniz evlerden karot alınır. Karotlarda, numunelerde ev sağlam çıkmazsa o ev mecburen yıkılır. Bu uygulamayı yapacaklar. Gelip karotlar alınacak. Sağlam olup olmadığı da karar verilecek. Sağlam olanlar kalır. Sağlam olmayanlar yıkılır. Elazığ'ın en güzel projelerden bir tanesi Keslik'e yapıldı. Bakın Keslik'in kurtuluşu bu proje. Eğer kentsel dönüşüm buraya girmeseydi Keslik 50 yıl daha böyle kalırdı. 2013 yılında mı burası kentsel dönüşüm kapsamına alınmış?
Evet.
2013 yılından itibaren 7 yıl boyunca tek çivi çakılmamış ve siz gece gündüz kentsel dönüşüm mahallemize ne zaman girecek, biz yeni konutlarımıza ne zaman kavuşacağız, bunun hayaliyle yaşamışsınız. Bugün fırsat önünüze gelmiş, bu fırsatı iyi değerlendirin. Ve bu uygulamada inşallah pazartesi başlayıp hızlı bir şekilde tamamlanıp hepsi 3+1 olmak üzere. Bakın hepsi bir de bir Keslik'te yapılan çalışma planlama 3+1. 120 metrekare evler. Evet.
Şimdi başkanım.
Ve kentsel dönüşüm uygulamasında bakın Mustafa Bey defaten şahit gösteriyorum. Bu işi bildiği için, bu işin müdürlüğünü yaptığı için Türkiye'nin neresinde kentsel dönüşüm uygulaması yapılırsa yapılsın hepsinde tefe tüfe oranında faiz alınır. Bakın Elazığ'da deprem nedeniyle kentsel dönüşüm uygulamalarında tefe tüfe oranında faiz de alınmıyor. Bak bu fırsatı kaçırmayın diyoruz. Yani bilgi kirliliği olabilir, sizi farklı yönlendirebilirler, yanlış bilgilerle sizi kafanızı kurcalayabilirler. Yetkili ağız TOKİ yetkilileridir. Burada ilgili firmadır. Eğer bir probleminiz, bir sorununuz varsa biz buradayız. Biz sizin için bir yıldır mücadele ediyoruz, uğraşıyoruz. Bir yıl daha mücadele ederiz, uğraşırız. Sizin hakkınızı koruma adına, kollama adına sizin arkanızda oluruz.
Başkan Şahin Şerifoğulları daha sonra Kızılay Mahallesi ile Gümüşkavak Mahallesi çevre yolu bağlantısını sağlayacak 30 metre genişliğinde 1300 metre uzunluğundaki yeni bulvar çalışmalarına ilişkin incelemelerde bulundu. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları daha kaliteli, yaşanabilir bir şehir hedefiyle şehrin dört bir yanına adil hizmet götürme noktasında mahalle ziyaretlerimizi çok önemsiyorum. İhtiyaçları yerinde tespit ederek çözüm yollarını hemşehrilerimizle birlikte istişare ediyoruz. Şehrimizin başta doğu mahalleleri olmak üzere hizmet noktasında geri kalmış her bir köşesine en iyi, en kaliteli hizmeti ulaştırmaya devam ediyoruz. Bu çalışmalarımız doğrultusunda Ulukent Mahallesi Kanal Yanı Çevre Düzenlemesi ve Park Yapım Projemizi tamamladık ve şehrimizin doğusuna yepyeni bir yaşam alanı kazandırdık. Ulukent, Kırklar, Sanayi, Salıbaba Kanal Boyu Bulvar ve Rekreasyon projemizle şehrimizin doğu mahalleleri için kangrenleşmiş kanal sorununu çözüme ulaştırıyoruz. Açık kanalı kapattık, park ve yol yapım çalışmalarımızı başlatarak Çevre düzenleme çalışmalarıyla alana yepyeni bir kimlik kazandırmış olacağız. Kızılay Mahallemizle Gümüşkavak Mahallesi çevre yolu bağlantısını sağlayacak yeni bulvara ilişkin çalışmalarımızı başlattık. Devam eden istimlak çalışmalarımızın ardından kısa süre içerisinde yol yapımına başlayacağız. Hemşehrilerimizden aldığımız güçle şehrimizin bugünü ve geleceği için aşkla ve gayretle hizmet üretmeye devam ediyoruz şeklinde konuştu.